Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yapmış olduğum kağıttan koleksiyonları açacağız. Bunların içinden sticker çıkacak ve defterimize yapıştıracağız. Ben bu fikri bir yerden gördüm, yani çok yapmak istemiştim yani ve ben ondan izin aldım da kalanı şu an pek hatırlamıyorum. Ben tek iki tane koleksiyon yapabildim yani. Ama diğer videolarımda yani bundan 4 tane falan gelebilir yani. Ben Hello Kitty koleksiyonu ve Temu koleksiyonu yaptım. Hello Kitty koleksiyonundan 12 tane paket var. Temu koleksiyonundan da galiba 8 koleksiyon var. Ve şimdi paketlerimizi seçmeye başlayalım. Şöyle, evet. İlk önce Hello Kitty koleksiyonu. Böyle arkadaşlar, paketlere bakalım bir de. Renkleri farklı arkadaşlar. Evet. Şimdi buradan bir tane paket seçelim. Şunu seçelim. Bunu seçtik. Bunu bırakalım. Evet. Şimdi sıra Temu koleksiyonunda. Temu koleksiyonu. Böyle 4 tane turuncu var. 2 tane de böyle açık renkli turuncu var. Bir de 2 tane de kırmızı renk var. Ben kırmızı renk seçeceğim. Bu en arkadakini seçelim.
Bunu buraya koyalım. Evet. Şimdi seçtiğimiz paketlere bakalım. Bunları seçtim. Şimdi defterimizi açalım. Arkadaşlar defterim böyle. Bakın çok güzel değil mi? Şuraya koleksiyonlar yazdım. Bu ilk önce Hello Kitty koleksiyonu 12 tane. Şöyle kalsın. Şöyle kalsın, evet. Şimdi bunu açmaya başlıyorum. Çok heyecanlı. Biliyorum. Tamam. Şu dikkatli olmam lazım. Bize çıktı. Evet. Sonra açtım. Ve bize böyle bir çok tatlı bir sticker çıktı. Tavuklu Hello Kitty çıktı. Bu da 7 numaralı. Burada 7 numara. Bunu çıkartsın. Ve böyle oldu. Şimdi siyah tim koleksiyonunda şurası farklı bir şey. Eğitim koleksiyonunu böyle yaptım. 8 paket var. Şimdi bunu açalım. Bu hangisi çıkacak? Bence bu çıkabilir. 8. Bilmiyorum. Açalım. Açma yok mu ya? Keşke yapsaydım. Evet, doğru bir şey. Ve bize sarı renkte bir oje çıktı. Ve bu 8 numaralı. Yani kötü yapmış olabilirim ama açamıyorum.
Açtım. Böyle bir koleksiyon oldu. Ben sizin sorduğunuz soruları cevaplamak için kutu hazırladım. Gönderilenler kısmından bana soru sorabilirsiniz. Yani evet. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Öptüm.